Adına.
Gayet tabii.
E, tabii ki onları çözmektir. E, ama önce sizin adaylığınızla başlayalım. E, son anda çıkan bir karar mıydı yoksa zaten bir düşünceydi e, ve onu tetikleyen bazı talepler mi oldu? Nasıl ortaya çıktı adaylık?
Hayır, son anda alınmış bir karar değil. Kesinlikle değil. Ee, zaten uzun yıllar, yani Bayraklı'nın ilçe olmasından başlayın, o halktan imza toplamaktan başlayan bir Bayraklı sevdası var yaşadığımız ilçe neticede. Ee, ve Bayraklı'nın yerel yönetimleriyle ilgili uzun zamandır yapmış olduğum çalışmalar var. Hı. Bunların neticesinde Bayraklı halkına en iyi hizmeti verebilecek e, kişi olarak kendimi gördüğüm için aday adayı olmaya karar verdim. İnşallah da aday olup kazanmayı hedefliyorum.
Şimdi siz zaten Bayraklı'da yaşıyorsunuz.
Evet.
E, depremin de yine mağdurlarından da birisiniz.
Evet.
Orada yaşayan biri olarak da orada problemler neler e, ve neler çözülemiyor, neler öteleniyor, onları da çok net hem yaşıyorsunuz hem görüyorsunuz diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Vatandaşlarla da bir araya sıkça geliyorsunuz.
Evet.
E, Bayraklı öncelikle zor bir e, ilçe mi sizce?
Bayraklı İzmir'in en zor ilçelerinden birisi. Çok problemli. Yerel yönetimlerden ateşten gömlek.
Oraya aday olmak da o zaman biraz, evet,
Evet, e, kolay değil. Hakikaten e, profesyonel, işini bilen, e, iyi planlamayla çözülebilecek birçok problemi var Bayraklı'nın. Ben bunlara aday oldum. Şimdi Bayraklı halkıyla da sık sık beraber bir araya geliyoruz. İşte muhtarlık, muhtarlarımız olsun, sivil toplum kuruluşları olsun, zaman zaman e, görüşmeler yapıyoruz. Hiçbir kişiden ben yerel yönetimlerden memnunum dediğini duymadım.
Bayraklı özelinde mi?
Evet, Bayraklı özelinde.
Hı hı.
İzmir özelinde de bunu söyleyebiliriz ama işin o tarafını ben bir kenara bırakıyorum. Bayraklı özelinde hiç kimsenin memnunum dediğini duymadım. Bunu sadece e, bugün yarın değil, beş yıldır ilçe başkanlığı yaptım biliyorsunuz. Yine ben halkın arasında, yine sivil toplum kuruluşlarıyla, muhtarlarımızla vesaire hep birlikte e, hiç kimseden daha e, memnuniyet duymadım yani yerel yönetimlerden.
Şimdi e, dört buçuk yıl oldu, beş yılı doldurmaya doğru gidiyor e, belediye başkanları dönemlerini.
Evet.
Böyle bir dört buçuk yıl önceye gittiğimizde tabii bir takım sorunlar yoktu. Elbette ki şehirlerin, ilçelerin sıkıntıları var ama mesela bir deprem problemi yaşanmamıştı.
Yoktu tabii.
Pandemiyle ilgili gelen problemler yaşanmadı ve bunun beraberinde getirdiği bir takım ekonomik e, konular. Hani zor süreçler de geçirdik hep birlikte.
Geçirdik, evet.
E, ama yönetilebilir miydi?
E, yönetilirdi tabii. Neden yönetilmesin? Yani e, burada bir pandemi oldu. Deprem yaşadık. Ekonomik kriz var. Evet, bunlar tamam.
Sel felaketleri yaşadık.
Ama tabii ama hiçbir şey yapmamanın sebebi bunlar olamaz.
Kaynak yaratmakta mı acaba e, bunca ekonomik problem yaşanırken kaynak yaratmakta mı bir sıkıntı yaşıyor yerel yönetimler?
E, yok, kaynağımız da var. Bugün bir milyar sekiz yüz milyon bütçemiz var Bayraklı Belediyesi'nin. E, iki yüz milyon borcumuz vardı iki bin on dokuzda. Bugün yedi yüz milyon var. Artı beş yüz milyon daha artmış. E, ki bunun, bunun yanında Bayraklı Belediyesi'nin en kıymetli arsasını vermişiz borçlarımıza karşılık vesaire. Kaynağımız var demek ki. Ama bu kaynağı doğru yönetmek lazım. Halka hizmet yönünde harcamak lazım paraları. Başka yerlere harcarsanız bu tabii kaynak sıkıntısı yaşıyorsunuz demektir. Ee, bu da planlı çalışmamak, e, doğruları yapmamak. Seçe seçe konuşuyorum. Çok da e, kırıcı ve suçlayıcı olmamak açısından. E, ama hiçbir şey, hiçbir hizmet vermeden de olmuyor. Yani bu kadar süre hiçbir hizmet vermeden dört buçuk yılı geçirmek de hakikaten büyük bir maharet ister. Halkımızda da ben bunları görüyorum zaten. Yani belediye hizmetleri deyince yani işte e, deprem bölgesine bakıyoruz. Şimdi buralar iki üç mahallemiz bizim Bayraklı'nın en güzel mahalleleriydi. Hı hı. Belediyecilik açısından e, çok bir sorunu yoktu buraların. Ancak e, belediyeden büyük beklentileri de yoktu. Ve mevcut belediye başkanı da zaten bu mahallelerde aldığı büyük oylarla seçimi kazandı. Şimdi deprem oldu. E, depremde bu bölgede yaşayan insanların çoğu başka yerlere göç etmek zorunda kaldı. E, zaten kentsel dönüşüme giren o orta hasarlar, hafif hasarlar vesaire. Onlar artık yapılamaz duruma durdu. İnşaatlar başlamadı bile birçoğu. Başlayanlar yarım kaldı. Öyle beklemede ve herkes mağdur. Şimdi bunlara ön ayak olan kimdi? İşte Halk Konutları kuran İzmir Depremzedeleri Derneği ile beraber başlatan fakat çözüme kavuşturamayan da belediyelerimiz oldu. Çünkü geciktiler. Emsal artışında geciktiler, yapı ruhsatlarını vermekte geciktiler. Bu gecikmeler oldukça e, maliyet artışlarına sebep oldu.
Gerçi emsalde sonra yargıya takıldı değil mi? Onda da bir gelişme yok.
Yargıya takıldı e, ama devam etti iş. Sonra yargıda kararını düzeltti neticede.
Ama şu anda yapılamaz hale geldi inşaatlarımız.
Bu sefer ekonomik